Sultan Alaaddin'in fermanı ile Karacahisar'a gönderdiği Kaledar Günalp Bey, Uç Beylik vazifesini hakkıyla yerine getirecektir.
Rahmetli babanızla birlikte nice savaşta cenk etmiş kıymetli bir kaledardır Günalp Bey. Amit seferine çıktığınızda garbi hudutlarımız onunla emniyet altında olacaktır.
Ertuğrul Bey'in masum olduğunu benim gibi sizler de bilirsiniz. Babam eceliyle öldü. Herkes bunu böyle belleyecek. Hala. O vakit Ertuğrul Bey babamın son fermanı ile Garbi hudutlarımızın uç beyi olmaya devam edecektir.
Sultanım, Ertuğrul Bey'in masumiyeti bizleri elbette sevindirmiştir. Lakin burnunun dikine gidip siz cenkteyken burada olmadık belalara sebebiyet verebileceği de aşikardır. Şehzade Kılıç Aslan hala hayatta. Ahval buyken Ertuğrul Bey'in ne edeceği belli olmaz. Tedbirli olasınız sultanım.
Yeter! Babamın fermanını geri almaya değil senin, hiçbirinizin gücü yetmez. Ertuğrul'a itimadım tamdır. Vazifesinin başında kalacaktır. Günalp Bey, Ertuğrul Bey'e sadakatle biat edip emrine girecek, ona hizmet edecektir. Buyruğum açıktır. Anlaşıldı mı? Kardeşim Kılıç Arslan'a gelince, anasıyla birlikte Ankara Kalesi'nde huzur içinde yaşayacaklardır. Onların başına bir hal gelmesin isterim. Ola ki gelirse evvela bedelini siz ödersiniz.
Babama kıydıkları gibi bize de kıyacaklar ana.
Sen Alaaddin Keykubat'ın oğlu Kılıç Arslan'sın. Babanın vasiyetini de şerefimizi de çiğnetmeyeceksin.
Evvela kaçmalıyız ana.
Senin için, babanın vasiyeti için ölmeye hazır, devletine sadık askerler var. Vakti gelince sen kaçarken onlar da Altunoba denilen şeytan ve onun askerleriyle vuruşacaklar. Atını da hazır edecekler.
Ya sen?
Oğlum, Kılıç Arslan'ım, baban Türk obalarının ve İslam aleminin bekası için senin tahta geçmeni isterdi. Unutma, bu devletin istikbali senin omuzlarındadır. Kaç ve hakkın için mücadele et. Babanın ruhu ancak bu sayede şad olacaktır, bilesin.
Haddini aştın Günalp Bey. Bunun elbet bir bedeli olacaktır.
Bana senin ve meclisindeki beylerin katlinin vacip olduğu emredildi Ertuğrul Bey.
Sinsice. Fethettiğim kaleme girdin. Yetmedi, makamıma kuruldun. Bu ne aymazlıktır Günalp Bey? Cevap veresin hele.
Ben sadece kaledar olarak vazifemi yerine getirdim.
Ya Artuk Bey, Turgut Bey, Bamsı Başalp'im, ağabeyim Sungur Tekin. Onların suçu neydi de dara çektin onları?
Kardeşin Sungur Tekin kaleye gizlice girip hükmü verilmiş mahkumları kaçırmaya teşebbüs etti.
Beylerimin hakkında verilmiş hüküm mü vardı? Sungur Tekin Bey, masumları katletmene mani olmak için ne yapaydı? İki emirin kör lafıyla devletine hizmet eden yiğitlerin kanına girmeye nasıl kalkarsın? Emir Saadettin, sultan mıdır ki devletine hizmet eden yiğitlerin katledilmesini emreder? Altunoba kadı mıdır ki şeriatın, törenin sözcüsü kesilip seni cellat tayin eder?
Sen benim verilen emri yerine getirdiğimi anlamaz mısın Ertuğrul Bey?
Ya Emir Saadettin'e pusatını kiralamış bir hainsin, ya da devletine sadakatten gözü körelmiş bir zavallı. De hele, sen nesin Günalp Bey?
Yeter Ertuğrul Bey. Haddini bilesin. İbn Arabi gibi kıymetli bir şahsiyetin kefaletiyle sultanımızın emriyle affedilmişsin. Benim için bu mesele burada kapanmıştır.
Beni sultanımızın canını almakla itham edenler masum olduğumu gördüler.
Hala.
Benim de, beylerimin de devletimize sadakati, masumiyeti aşikardır. Halbuyken sana verilen vazife bitmiştir Günalp Bey. Şimdi tez askerlerini de alıp kalemden gidesin.
Beni ve askerlerimi vazife yerimiz olan Karacahisar'dan gönderemezsin Ertuğrul Bey.
Fethettiğim kaleyi sana mı teslim edeyim istersin?
Haşa. Ne böyle bir hakkın ne de haddim vardır. Emir Saadettin ve Atabey Altunoba'nın emri masum olduğun için hükmünü yitirmiştir. Lakin rahmetli Sultanımız Alaaddin'in mühürlediği son fermana ikimiz de uymak mecburiyetindeyiz.
Sen ne dersin Günalp Bey?
Rahmetli Sultanımız Alaaddin, ben Ahlat Kalesi'nde vazifedeyken bana bu fermanı yolladı. Fermanında benim askerlerimle beraber Karacahisar Kalesi'ne gelip senin emrine girmem buyuretti. Eğer dediğin kadar rahmetli sultanımıza sadık bir uçbeysen bu son fermana uyman icap eder.
Sultanımızın fermanı başım üstünedir. Burada kalmana müsaade edeceğim Günalp Bey. Lakin sadakatsizlik edip de buyruklarımı çiğnemeye kalkarsan ben de seni çiğnerim bilesin.